Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz.
P U B G Mobile.
Arkadaşlar bu videoya üç like arkadaşlar. üç like gelirse bu videonun devamını yapacağız. Abone olmayı unutmayın.
Dört.
Hadi arkadaşlar yapalım. Yani başlayalım yapalım ya.
Arkadaşlar ben beş yüz bin like istiyorum.
Ne beş yüz diye yapma ya. Ama o kadar gelirse arkadaşlar çok güzel olur. Tabii ki de gelmez. Arkadaşlar yirmi bir abone olduk. Bir tane daha abonemiz olursa yirmi iki olursak arkadaşlar onu kutlamak için de bir tane video yapacağız.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Allah'ını seven abone olsun.
Bak bu taraftan güzel düşmanlar çıkar. O yüzden bu tarafa giriyorsan hep ilkten silah bulman lazım. Bak biz bulduk, ne güzel oldu. Birazdan buraya düşman mı olacak?
Ama beş tane yapmış.
<laughs> Silah mı silah? Bak, bu tarafa düşman. Lan! Bak gelmiş bir adam. Ne oldu lan? Küçük adam. Ne oldu lan? Ay yazık ya, daha bir şey bulamamış.
Böyle
Şunu da alalım. Beresini de alalım ya. Gel alalım. Nasıl olduk? Oo.
havalı.
Havalı mı olduk?
Hı.
Orada biri daha var sanki. Orada birini gördüm ama. Şurada. Ama üç x dürbünüm olsaydı onu çoktan indirmiştim.
Arkadaşlar.
Yazık ki adam daha oyunun ilk başlarında öldü.
Arkadaşlar Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya tam bir like atın.
İleride Minecraft gelir. İleride bir iki yıl sonra arkadaşlar.
Bir arkadaşlar bir ay sonra.
Evet, ne kadar çabuk olursa.
Korona geçince arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, evlerinizde kalmayı unutmayın. Zaten yirmi yaş altı sokağa çıkma yasağı var. O yüzden biz de evdeyiz.
Evet arkadaşlar.
Huu!
Arkadaşlar önde her, her gün video gelecek.
Ay yaralandım. Bir kişi öldürdük zaten ama güzel silahımız yok ya. Bir tane bende holografik nişancısı vardı.
Kırmızı alana bir kaybı.
Bir şey olmaz.
Bombalı alan.
Kaç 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 kaç.
Biz dördüncü müyüz abi?
Araba sesi duydum, kaç. Tabancamız var en azından ya. Nerede o düşmancık? Sevimli düşmancık. Düşmanlar sevimli değildir arkadaşlar. Canımız full. Bak orada orada orada. Benim bildiğim bütün düşman. Ha bak bizi gördü, ame ameliyat ediyor diyecektim ya. Ameliyat daha da bizi dik. Daha da bizi delik deşik et. Oo kırmızı. Hadi kırmızı yer senden çıkmak istiyorum. Oh be, çıktık. Tehlikeli durumumuz yok. Şimdi oraya düşman geliyor. Hiç sevmediğim şey.
Aa, orada gördüm adamı. Buradan da. Lan oğlum. Lan oğlum büyüyor işte ya abisine. Allah belanı. Abi vallahi ben bir şey yapmadım abi. Oğlum gel lan buraya. Oğlum mermim bitmese var ya. Seni çoktan öldürürdüm. Tabancamızı alalım. Şimdi aşağı indi.
Tabancamın gelmesinde doldur.
İndi o herhalde arabadan. Oğlum o nerede lan? Neyse ben de şu eve bakarım. Onu mu bekleyeceğiz ansaydı ya? Ya bu evde de bir şey yokmuş ya. Kaldık bir tane küçük bir tane tabancaya.
Arkadaşlar, arkadaşlar ödevlerinizi yap yapmayı hiç unutmayın.
Aha A K M. Vallahi A K M.
Arkadaşlar her gün ödevlerinizi yapın. Sağlıklı olun.
Sağlıklı mı? Ödev yapmak da sağlıklı olmanın ne anlamı var Mustafa? Ama şu holografik nişancısını bir çıkaracağım. Şuna takacağım.
Ama sen yanlış anladın. Ben yaptıktan sonra bir senin diyor yanında.
Dalalım mı? Oo! Ha. Tamam hadi gel yüzelim yüzelim yüzelim. Ama havadan yüzelim. Belki biri bizi görür. Görsünler ki biz de onları sonradan görelim. A K M'mi aldım arkadaşlar. O arabalı adamı keşke öldürebilseydim ya. Aa bak. İyi adam lafın üzerine gelirmiş. Lan. Oğlum. Herhalde bunlar bot ya. Çünkü çok sakinler. Oo, üç x dürbün buldum. Sonunda hayalim gerçek oldu. Şu evin içinde sekiz x nereden bulacağız?
Sekiz.
Şu tarafta birini gördüm sanki. Bana öyle bir şey gibi oldu. Neyse hadi. Abi üç x buna takmış ya. üç x takılır mı ona? Holografik nişancı. Biri daha geldi. Bir dakika. Bir dakika, silahımın bir mermisini doldurmama izin ver. Gel lan sen şimdi şöyle. Ha gördüm seni, gördüm, gel. Dur Hüseyin abin geliyor, sen hiç acele etme. Ölmeyi ne kadar seviyorlar. Bekle. Sabırlı öleceksin. Sabırlı öleceksin. Sabır et. Sabret, eninde sonunda ölüm vakti sana da gelecek. Değil mi?
İkiniz de böyle öldürürüm lan. Allah belanı, alan alan alan. Bir dakika, alan geldi, alan alan alan.
Ama da değil.
Alan bizi de yedi.
Kırmızı alan bir de.
Aa araba. Arabayı, oho araba dimdik kalmış. Hadi öleceğiz ya. Alanın dışında kalarak ölmek istemiyorum. Neyse neyse şimdi çıkarız. Şöyle bir canımı yapmak istiyorum. Biz beş kişi mi öldürdük? Ne ara beş kişi öldürdük biz Mustafa ya. Aa, orada birini gördüm arabalı. Hemen kapı olacağız. A K M gel oğlum sen buraya. Şimdi o buraya.
O kırmızı.
Aha orada da biri var. Bizi mi sıkıyor lan? Allah. Üç numara birader gelsene. Kimler vurdu lan bizi? Ana. M iki yüz kırk dokuz diye vurdu bize.
Canını dolu.
Araba mı uçak mı? Araba mı uçak mı? Lütfen araba olsun. Dolduramayız. Artık öldük. Neyse şu mermileri de şöyle atalım da. Bizi kim öldürürse eşyasız kalsın.
Üç birbirini de at.
Tabii onu atacağım. Mesela A V M olmasa ben ilkten hemen araba sesi geliyor. Şimdi arabayla ezileceğiz. Şöyle üzerimizde bir yere şu. Çanta git, sen de git şuradan. Sen de git. Sen de git, tamam. Hiçbir şey. <laughs> Enayiler. <laughs> Ay iki numara kardeşim lütfen. Enayiler. <laughs> Bu tarafta daha da düşman varmış ya. Hadi be bizi de kurtarın be. Daha çok genç yaşta öleceğiz ya. Bir numara ya. Oho ben bir numaraya yetişeseye kadar çoktan çok. Dur dur şu taraflarda can vermek istiyorum. Aha daha istediğim yere de yetişemedim ya. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay.
Görüşürüz. Bye bye bye.